Evet değerli izleyenler, şu anda Bodrum Cuma Pazarı'ndayız. Bildiğiniz üzere Bodrum'daki yüksek fiyatlardan bahsettik sürekli. Peki pazardaki fiyatın durumu ne? Ekip arkadaşımla birlikte hem satıcılara hem alıcılara mikrofon uzatacağız. Hemen tezgahı kaydı durdurmadan sizlere etiket fiyatlarını gösterelim. Şu anda biberin fiyatı otuz T L'den satışa sunuluyor. Domates ise otuz T L'den satışa sunuluyor. Ekip arkadaşımla birlikte tezgahları gezmeye devam edeceğiz.
Yani normalin üstünde. Şu anda biraz normale düştü yaz olduğu için ama normalin üstünde fiyatlar.
Pahalı mı?
Pahalı tabii. Hayat şartlarına göre pahalı.
Peki haftalık ne kadar e, gidiyor alışverişinize, pazar alışverişi?
Yani büyük bir kalabalık bir aile iki binden aşağıya harcama, harcama olmaz sebzeye meyveye. Ama bir iki kişi yaşıyorsan binden aşağıya olmaz.
Peki satıcılar fiyatlar hakkında çok çok uygunu veriyoruz diyorlar.
İşte etiket üstünde neyse onu veriyorlar. Onlar da kendilerine göre. Etiketine göre veriyorlar. Etiketi neyse bakıyoruz, onu alıyoruz.
Pazar fiyatları normal. U- ucuz aslında. Yani şöyle ucuz. yüz lira on lira gibi oldu artık. Yani iki yüz lira yirmi lira gibi oldu. Öyle yani.
Peki alıcılar e, fiyatlar pahalı olduğunu söylüyor.
Ya bu millet ne bakıyorsun sen ya? Millet bedava versen daha üstün para ister. <laughs> Yani bu bir de bu pahalı genelde hep kendimiz yapıyoruz. Ya adam ev var, kirayı verecek yirmi bin lira diyor. E, asgari ücret on yedi bin lira, nasıl olacak o? Pahalılığı biz kendimiz yapıyoruz.
Pahalılıktan değil, ucuz da veriyorum ben. Ama şey yok. Hiç de uygun değil. Her şey çok pahalı. Kimsenin alım gücü yok. Hiç kimsenin alım gücü yok. Ee, esnaf kan ağlıyor. İş yapamamaktan şikayetçi. Yani onlar da haklı. Çünkü her şeye zam geliyor sürekli. Onlar da zam yapmak zorunda yani. O şekilde herkes memnuniyetsiz. Herkes.
Neler aldınız peki? Ne kadar?
Yani daha hesaplatmadım ama yüz lira diyor. yüz elliden aşağı yok zaten. Üzüm ne kadar bilmiyorum. Ama her şey gerçekten çok pahalı. Yani yirmi otuz liraya yediğimiz şeyleri şu anda yüz liradan aşağı meyve yok. Çok kötü durumda yani her şey.
Fiyatlar normal arkadaşım ama biraz pahalı tabii. Ee, bütçemiz gibi alıyoruz. Ne yapalım, buna şükür diyelim.
Ne, neler aldınız?
Taze, taze fasulye aldım. Bamya aldım, biber aldım, domates aldım. Semizotu o kadar.
Toplam ne kadar?
Vallahi herhalde bir iki yüzlüğü geçti. iki yüz iki yüz elli gibi geçti.
Pahalı yani her şey.
Neler aldınız?
Hiçbir şey almadım, daha yeni girdim. Bir tek sarımsak aldım. O kadar yani.
Çok pahalı. Ne yapalım? Mecbur alıyoruz ama ya. Pahalı. İnşallah ucuzlar.
Ya şimdi kaliteye göre para kardeşim. Normal yani, anlatabildim mi? Ya normal fiyatlar. Çok yüksek fiyat değil yani. Yani normal biberler e, pardon. Şöyle kaliteli biberler var kırk lira elli lira. Normal iri biberler var otuz lira yirmi beş lira. Ya birinden geliyor elli tane elli taneden bir kilo, birine geliyor yirmi taneden bir kilo. Uygun yani.
Pazar fiyatları nasıl buldunuz?
Bildiğiniz gibi ya.
Pahalı mı ucuz mu?
<laughs> Pahalı, görmüyor musunuz?
Neler aldınız?
Daha alacağız, bir şeyler almadık daha.
Bir şey diyemeyeceğim. Ben emekliyim. Bedava gibi diyorlar ama değil. Nasıl yetiştireceğimizi düşünüyorum. İşte şu kadar bir şey aldım gidiyorum. Domates, salatalık, yarım kilo fasulye. İster doyur karnını, istersen doyurma.
Ne kadar ne kadar tuttu?
Bilirsin. Vallahi bilmiyorum ne kadar. Fasulye altmış liradan, domates, vallahi bilemiyorum ne kadar tuttu. Halkın nabzını yoklayın, yoklayın. Halk inim inim inliyor işte bak. Bir elimde baston, bir elimde iki poşet. Araba bile yok. kırk yıl çalıştık eşek gibi.